Geriye doğru gitmeye devam ediyoruz. Şimdi iki bin yirmi birin sorularına başlayacağım. Bugün birinci soruyu çözüyorum. Şimdi soruda arkadaşlar şöyle bir topumuz var. Küçük bir topumuz var. Boyutları ihmal edilecek kadar küçük olan bir topumuz ve sıvı seviyesinden H kadar aşağıda serbest bırakılıyor. Burada tabii cismin yoğunluğu sıvının yoğunluğundan daha küçük olduğu söyleniyor. Cismin yoğunluğu D C olarak, sıvının yoğunluğu D S olarak verilmiş. Bu top şeyden çıktıktan sonra ne kadar yukarı çıkar diyor. Yani sıvı seviyesinden ne kadar yukarı doğru çıkar diyor. Şurası şuraya kadar çıksın. Şurada hızı sıfır olsun. Bana şu H yüksekliğini H D C ve D S cinsinden e, söylemiş. Şimdi burada şöyle diyelim. E, burada bunu aşağı doğru çeken bir kuvvet var. E, bunun ağırlığı var. M çarpı iki. M'i de şu şekilde yazabilirim. D çarpı e, mor deveden D çarpı V diyebilirim. D C çarpı e, V bu kütleyi verecek. E, bunun ağırlığı da G olacak. Kaldırma kuvveti de buna etkilen bir kaldırma kuvveti var. Bu da V çarpı D S çarpı G olacak. Şimdi cisim şuraya A diyelim, şuraya B diyelim. A'dan B'ye gelinceye kadar net kuvvet arkadaşlar kaldırma kuvveti eksi M G diyebiliriz. Potansiyel enerji olarak da alabilirim ama ben bu şekilde almak istiyorum. Burada net kuvvetin yaptığı iş kinetik enerjinin değişimine eşit olacak. Yani şöyle yazabilirim. V D S G eksi V çarpı D C çarpı G. Bu net kuvvet. Kaldırma kuvvetinin ağırlığı çıkardım ve bunu H ile çarparsam net kuvvetin yaptığı iş kinetik enerjinin değişimi. Yani tam top şuradan çıkarken V hızıyla çıktığını düşünüyorum. M V kare bölü iki diyorum. Şimdi burada kütle ile ilgili herhangi bir şey yok. O zaman kütleyi biz ortadan kaldıralım. Bunu şöyle yazalım. V G parantezini alırsam bu taraftan D S eksi D C oldu. E, kütle yerine bir de burada H'ımız var. Şurada. O da eşittir. M yerine D cisim çarpı V bölü iki hızın karesi. Yani şöyle V'nin karesi diyelim. Küçük V diyelim. Bakın her iki tarafta hacimler birbirini götürecek. Dolayısıyla ben buradan V kare çekersem V kare eşittir iki G D S eksi D C. Bir de burada H'ımız var. Bölü D C şeklinde hızımızı çekebiliriz buradan. Evet, iki D S D C G H bölü D C. Şimdi buradan sonra top sudan çıktı. Yukarı doğru V hızıyla atılıyor. E, basit bir enerji korunumu. Bakın burada kinetik enerjim var. Buraya geldi, potansiyel enerji dönüşecek. Yani şu aralıkta M G H M V kare bölü iki, yani kütleler de buradan sadeleşeceğine göre o zaman V kare eşittir iki G H formülünü kullanabiliriz. O zaman buradaki V kare eşittir. Yani iki G H parantezinde D S eksi D C bölü D C, o da eşittir. Bunun karesi iki G H çıkabileceği yükseklik. Şuradan iki G'ler birbirini götürürse Sıvının üstünden sonra sıvı seviyesinin üzerinde bu cismin çıkabileceği yükseklik H D S eksi D C bölü D C kadar olacaktır. Yani buna o zaman en uygun öncül H parantezini alırsam D S eksi D C bölü D, D S eksi D C. Evet, H parantezini alırsam D S eksi D C cevap ne olur? Denizli olur. Birinci soru bu şekilde arkadaşlar. Kaldırma kuvvetinin burada yaptığı işi. Tabi burada şunu da şöyle de ifade edebilirdiniz aslında. A B arasında bakın belki arkadaşların kafası karışmasın. Burada e, kaldırma kuvveti dışarıdan uygulanan bir kuvvettir. Dışarıdan uygulanan kuvvet mekanik enerjinin değişimine eşittir de diyebiliriz. Yani bunu bu şekilde de yazabilirsiniz. V D S G kuvvetini H kadar iş yapacak. Bu kuvvetin yaptığı iş, bakın referans noktasını şurası olarak alırsanız, A seviyesini alırsanız dışarıdan uygulanan bu kuvvetin yaptığı iş mekanik enerjinin değişimine eşit olacak. Nedir mekanik enerji? B noktasına geldiği zaman M V kare bölü iki artı e, potansiyel enerji M G H cismin. E, cismin kütlesi e, V çarpı D C çarpı G çarpı büyük H'tı. Dolayısıyla yine buradan e, M V kare bölü ikiyi çekerseniz yine aynı ifadeyi bulursunuz. Yani dışarıdan uygulanan kaldırma kuvvetinin yaptığı iş mekanik enerjinin değişimine eşittir. Cismin B noktasındaki mekanik enerjisi budur. Eksi sıfır da diyebilirsiniz. Ama ben nasıl bir e, yöntem kullandım burada? Direkt olarak net kuvvetin yaptığı iş. Net kuvvetin yaptığı iş kinetik enerjinin değişimine eşittir diyebiliriz. Peki, hoşça kalın.